Evet, bu da favori. Son penaltı işte attık. Değil mi oğlum? Hadi canım kardeşim, hadi bakalım.
Hadi mami, mami, mami.
Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Hadi Emir. Yapma çirkin, hadi.
Ben ona bir kelime konuşayım. Buyurun hocam. Bu ceza sahasından bir çizgi yapıyor. Tamam. Aferin oğlum.
Evet, son hareket. Hemen devamla bitiriyoruz. Şimdi yükseğe atın.
Siz kendinizi iyi tanıyorsunuz.
Çek. Hemen ayak değiş. 1, 2, çek.
İkinciye geldim hemen çık. Tam koordinasyon, tam, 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 tam. Tam, tam. Evet, aferin. Aferin oğlum, sabahki idman yaramış size, evet. Evet. Çok güzel, evet. Karşılığı gelecek bunun, hiç merak etmeyin. Evet.
2, beraber say, beraber.
Uyumayın oğlum, uyan.
Şu anda bu maçın heyecanı herkesi sarmış durumda. Biz de aynı heyecanı paylaşıyoruz. Maçın güzel geçmesi, güzel bir ortamda, karnaval havasında, şenlik havasında geçmesi bizim en büyük arzumuz. Bu noktada biz Tatvan olarak hazırız. Burada şenlik, karnaval ortamı oluşturup maçı güzel bir ortamda herkese seyredeceğimizden de eminim. Saha içinde de fair play ölçülerinde, kriterlerine uygun şekilde centilmence bir mücadele olacağını düşünüyorum. İnşallah sonuçta bizim lehimize olur. Bu bölgede daha önce başarılmamış bir başarıya imzayı atarız.
Önümüzde çok önemli bir maç var. Bitlis tarihin en büyük maçı. İnşallah bu maçı da kaos şekilde en iyi şekilde atlatmayı hedefliyoruz. Burada sportif başarıdan ziyade amacımız şehri en iyi şekilde tanıtmak, ön yargıları kırmak, Doğu Batı köprüsünü kurmak. Sonuç ne olursa olsun şimdiden iki takıma da hayırlı olsun diyorum.
Çarşamba günü bizim için ayrı önemi olan bir maça çıkacağız. Futbolcularım 10-15 günden beridir bu maça motive etmeye çalışıyorum. İstanbul Büyükşehir size anlatmama gerek yok. Bankasından düşmüş çok kaliteli bir ekip. Onları burada en iyi şekilde ağırlamak istiyoruz.
Ama sahanın içinde gerekli tüm performansımızı onları yenme adına kullanacağız. Evet, hedefimiz yani turu geçmektir.
Ne hocam tamam.
Turu geçersek Türkiye Kupası'nda 32 takım arasına gireceğiz. Bu olmayacak bir şeydir. Bunu gerçekleştirirsek hem ben hem futbolcularım hem yönetimimiz çok mutlu olacağız Tatvan adına. Tatvan'ın tanıtımı adına çok mutlu olacağız. Bu turu geçersek biz Fenerbahçelerle, Galatasaraylarla aynı torbaya gireceğiz. Bunun mutluluğu çok ayrı. Yani bunu Tatvan adına ben söylüyorum. Keşke biz bunu becerebilsek. Bunu becermek için de elimizden ne gelirse yapacağız. Ben futbolcularıma da güveniyorum.
Öncelikle önümüzde çok önemli bir maç var. Bu maça haftalardır hazırlanıyoruz. Tesadüf olmadığını inşallah bu maçta göstereceğiz. Bu maçta tüm Tatvan halkını ve Bitlis halkını arkamızda görmek istiyoruz. Favori İBB takımı gözüküyor ama biz sahada 11 tane aslan yürek çıkıp elimizden gelen her şeyi aslanlar gibi yapmaya gayret edeceğiz. Allah'ın izniyle inşallah bu maçtan da utanmayacağımıza ümit ediyorum. İnşallah istersek, mücadele edersek bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum.
Bitlis geneli ilinde ilk defa böyle bir üst düzey maça bir hazırlık var burada. Türkiye Kupası. Üçüncü turu oynayacağız. Memleketimiz için iyi bir tanıtım. Bizler için de tabii bizim genç sporcularımız için de iyi bir tanıtım. Sonuçta Bitlis tarihine baktığınız zaman ilk defa bir bankası ligi, bir amatör ligle müsabaka oynayacak. Biz de maça hazırlanıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah hem kulüp olarak hem sivil toplum olarak hem seyirci olarak Bitlis genel olarak bir bütünleştik. İnşallah maçı en iyi şekilde çıkartıp bir dahaki tura inşallah tabii geçeriz. Temennimiz o. Herkese şimdiden başarılar. Allah yardımcımız olsun.
Ben de bugün sabah dedim keşke bu şey olmasaydı bu koltuklar. Demir olsun.
Koltukları bakarız ileride belki söktürebiliriz yani şu anda değil mi?